Orası mı?
Yok, orada da bir şeyler var ama.
Sen kendini kurtar. Ben geliyorum arkadan. Oo, çok güzel.
Şu manzaraya bakar mısınız? Bu etabı geçersen bir şey yok.
Ben de bir şey var diyeceğiz zannettim.
Hayır yani bitiyor, etap bitiyor.
Yine birlikte harika bir yolculuğa çıkıyoruz. Videomuz başlamadan önce eğer değilsen kanalımıza abone olmayı, bildirim zilini açmayı ve beğen butonuna tıklamayı unutma. İyi seyirler.
Adamkayalar Yapılı İn ismi. Diğer ismi de. Biz de merak ettik. Bakalım oraya doğru gidiyoruz. Oha, Ramada Resort'un yeri varmış. Böyle bir manzarada tabii. Normal, şuraya bak. Kızkalesi manzarası da çok güzelmiş burada. Adam Kayalar'a çok az kaldı. Yalnız yol üzerinde arazi içerisinde antik kalıntılar gördük. Büyük ihtimalle çok önemsenmemiş ama kalıntıları gözle görebiliyorsunuz. Evet, Adamkayalar 2 kilometre toprak yol. Hadi bakalım. Ben de buna ayar oluyorum ya. Madem bu kadar önemli ve güzel bir yer. Buraya kadar yol yapılmış. 2 kilometrede bir taş döşeyin bari de. Bizim için değil yani, yanlış anlamayın. Biz alışığız toprak yola, motosikletle daha kolay. Ama gelen turistler için falan sanki daha iyi olur. Neresiymiş? Biraz daha gideceğiz herhalde. Navigasyona göre geldik. Şurada da bir şeyler var.
Orası mı?
Yok, orada da bir şeyler var ama oraya doğru gidiyoruz. Kale gibi bir şey var. Hani burası bir kent gibi ya. Çünkü hani bu taşlar çok normal değil ve öbek öbek taşlar. Sanki böyle hani ev yıkılmış, bazılarının duvarları duruyor. Araştıracağım ama burası büyük ihtimalle bir kentmiş.
Yo, her şey yıkılmış, kemer duruyor.
Evet evet.
Adamkayalar. Hayır, sağ tarafa işaret var ya.
Ha?
İşaret var ya bebeğim. Sen bir atlasana. Gerçekten çok bakımsız, çöp. Buna çok üzülüyorum. Bakın her yerde bir şey var. Ve çok sıradan ve bakımsız olmuş bir hali var yani. Kız Kalesi'ne 6-7 kilometre mesafede ama çok uçurumda bir yermiş. Bir 250 metre kadar çok dik inecekmişiz aşağı. Ortam çok ilgi çekici ama niye bu kadar bakımsız bırakılmış anlamış değilim. Çünkü üzerindeki kayaları yonttukları tablolar dünyada eşine benzerine çok az rastlanan şekilde net kalmış. Roma dönemine kadar uzanıyormuş. Çok ilginç bir yerde. Of, çok güzel bir kanyon çıktı karşımıza. Anam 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 anam. Çok iyi be. Şurası. Evet, okları takip edecekmişiz. Bakalım gidebildiğimiz kadar gideceğiz. Çok zorlanırsak drone'u göndermeye çalışacağız. Evet, biraz çünkü yukarıda bir abiden aldığımız bilgiye göre biraz zorlu bir etap dedi. Bizim de ayağımızda motosiklet botu falan. Bakalım nereye kadar gidebileceğiz. Taşların üstüne kırmızı işaretler yapmışlar yolu belli etmek için. Onları takip ediyorsunuz. Ama bayıldık sadece. Hani madem bu kadar dünyada eşi benzeri az rastlanacak bir yer, niye böyle bakımsız kalmış? Anlamış değilim. Hiçbir kanyon. Evet. Okları takip edeceksin. Şurası zor bir etap bak. O aşağı indik mi herhalde? Yalnız çok güzel bir kanyon ya. Merdiven mi oyulmuş? Zor yolların sonu mutlaka çok güzel yerlere çıkıyor arkadaşlar. O yüzden deneyeceğiz.
Hadi bakalım o zaman.
Aşkım tutulman lazım ha, çok dik. Merdiven gibi bir şeyler yapmışlar ama yine de tutunarak dikkat et, tamam mı? Evet, bence de öyle. Bu gideceğimiz tablolar aslında savaşa gidip geri dönmeyen askerler için onların anısına yapılmış. Ama dediğim gibi çok ilginç bir yerde olduğu için büyük ihtimalle bu kadar sağlam kalmışlar.
Çünkü buraya herkes ulaşamamıştır o zamanlar.
Şu anda herkesin ulaşması pek mümkün değil görünüyor.
Şu anda bile zor. Evet, şu anda bile zor. Çok dikkat et. Evet bak. Bence burası antik bir merdiven de aşağısı normal bir merdiven. Aman Allah'ım.
Gidiyoruz bakalım.
Bana çok enteresan geldi.
Bana da çok enteresan geldi. Daha önce hiç yani bu kadar dik bir yerden inmiş miydik?
Yani böyle inmedik herhalde. Karşımıza çıkacak görüntüyü çok merak ediyorum. Kanyon çok güzel. Bir kere. Kanyonun ismini görmemiştim ben daha önce. Ok işareti var mı? Daha mı aşağıdaki?
Bilmiyorum ki.
Gerçekten zor bir yolmuş.
Zor mu?
<laughs> Az mı söyledim?
Yani inilmeyecek bir yer değil ama gerçekten zor bir yol.
Biz bayağı...
Hani öyle şey olsun laf olsun diye söylemiyoruz.
Bunun bir de çıkması var biliyorsun değil mi?
Hani öyle sırt çantasıyla falanla filanla çok büyük böyle yürüyüşçüler falan mümkün değil inemez burada. Değil mi?
Ya onlar daha profesyonel olurlar da.
Hayır, yükle.
Ya.
Ondan bahsediyorum.
Ama bizim biraz motosiklet kıyafeti falan filan biraz zor oldu.
Yoksa profesyonellikten bahsetmiyorum.
Neredeymiş ya? Daha mı gidiyoruz? Hala ok işareti var, gel.
Geliyorum. Sen kendini kurtar. Ben geliyorum arkadan.
Böyle antik merdivenler var arkadaşlar. Onları kullanarak gidiyoruz. Ve yol üzerine de oklar yapmışlar. Devam etmeniz gereken yerleri gösteren.
Zaten onlar olmasa muhtemelen kaybolursunuz. Çünkü bayağı şey.
Bulamayız değil mi? Patikaya geldik bakalım. Sanıyorum çok kalmadı.
Karşıdaki mağaralar da çok ilginç.
Onlar büyük ihtimalle mezar mağaraları. Şurada da gördüm çünkü.
Evet.
Hani o Romalıların taşa mezar yapma merakı falan. Büyük ihtimalle onunla ilgili.
Ya adam kayalar da aslında bir nevi ölüleri için yaptıkları bir şey.
Tabii tabii canım.
Yani onların
Anıt mezar gibi işlemişler olayı ama çok net kalmış. Tabii bu kadar zor bir yerde olunca büyük ihtimalle o yüzden çok net kaldı.
İnşallah çok devam etmez.
Yağmur çiseliyor, evet. Ha evet, şurada. Şurada çok az kalmış. Hadi gidelim oraya da. Ama şu manzaraya bakar mısınız? Az bir yolumuz kaldı. Çok az kaldı işte burada, sağda.
Ha bu şey askere giden, evet, ailesiyle vedalaşıyor.
Evet, ailesini evde bırakan.
Önünde bir kız çocuğu ve bir köpek var, görüyorsunuz.
Evet.
Asker geriye dönmemiş, onun adını ölümsüzleştirmek adına bu yapılıyor.
Evet, burada da var. Bildiğiniz kayayı oyarak yapmışlar. Ve burası biraz daha böyle sanki daha sınıf olarak yüksek bir kişinin, birkaç kişinin yeri gibi. Çünkü oymalar daha farklı. Ve bu mezarlar tam kanyonun manzaralı kısmına bakarken bakan dağlara, taşlara yapılmış. Bazen böyle delikler var ama şunun arka tarafına bir geçiş var gibi gördüm ben. Aa bak gel. Burada da var. Büyük ihtimalle mezarcılar buraları da kazmış. Büyük ihtimalle mezarcılar buraları kazmış.
Ya da o yarım kalmış. Bak şey izleri var.
Bence yarım kalmamış. Ama tahrip edilmiş. Bir yarık var. Ve çok böyle net bakarsanız görebileceğiniz bir merdiven var. Ben orayı merak ettim. Bakayım ne var onun içinde. Çünkü şu merdivenler çok normal değil. Bir seri halinde yukarı çıkıyor belli. Yani özel yapılmış. Merak ettim ben de. Orada ne var?
Buradan bakınca çok net göreceksiniz merdivenleri. Onlar antik merdiven. Özgür de çok merak etti bu kadar nizami merdivenler ne için yapılmış olabilir diye. Şu an tırmanıyor.
Komando! Yavrum benim askerlik günlerimi hatırladım. Merdiven bitti. Wow!
Oh! Buradaki manzara daha güzel.
Sadece manzara için oraya çıkma.
Ne var bakacağım. Ama pek bir şey göremedim. Şurada bir şey var. Orası tahrip görmüş bir yer gibi ama şöyle sunak alanları var. Büyük ihtimalle bu bir şeye benziyor. Tapınak gibi. Aşkım. Şurada ileride de bir şey. Bunlar var ya. Bence mezarmış. Ya da tapınak gibiymiş. Sunak alanları var.
Su ve şarap koyuyorlarmış o sunakların içine.
Evet, öyle bir şey var burada.
Toros Dağları'nın güney yamacındaki Şeytan Deresi Kanyonu'nun dik yamaçlarında 250 yılda yapıldığı düşünülen ve dünyada eşine rastlanmamış bu güzelliği çıplak gözle görebilmek paha biçilmez bir anı oldu bize. Roma İmparatorluğu'na bağlı Olba Tapınak Devleti'nin kral ve kraliçelerini temsil ettiği düşünülen bu kabartmaların sırrı hala tam olarak çözülemedi. Ulaşılması hiç de kolay olmayan bu kabartmalar kısmen definecilerden korunabilmiş. Ancak 3000 yıl önce yaşamış o insanların ruhları Şeytan Deresi Kanyonu'nun dik yamaçlarında onları görmezden gelen, yok sayan insanlardan daha uzun ömürlü olmuş. Umuyoruz koruma altına alınırlar ve ülke turizmine kazandırılırlar.
Tırmanma başlasın. Oraya çıkacağız, oraya. Oraya. Oradan şuraya.
Tırmanma bitmiyor ki başlasın.
Yağmuru gördün mü? Bir çiselede 3-5 tane. Bitti. Güneş açtı.
Evet arkadaşlar. İşte tam şuraya tırmanacağız. Bak şuraya.
<laughs> Ben gidiyorum.
<laughs> Sen git kurtar kendini.
Beni takip et. Yalnız elinde bir şey bırakma. Tutunarak geleceksin. Kollarından kuvvet al.
Komando! Seni dağcı komando yapacağım.
Daha olmadık mı yani?
Alacağım, brove alacağım.
Daha mı? Daha nereye çıkayım? Daha nereye çıkayım daha?
Brove takacağım sana.
Ay ne kadar güzel, hem gez hem çalış.
<coughs> Çıkacağımız yere bak ya.
Ah.
Haydi bakalım.
Sesim geliyor mu? Az kaldı.
Evet. Bu etabı geçersen bir şey yok.
Ben de bir şey var diyeceğim zannettim.
Hayır yani bitiyor, etap bitiyor. <laughs>
Hayır yani ucunda bir şey var diyeceksin zannettim. O kadar umutlandım ki.
Ucunda da olsun ne istiyorsan ya.
<laughs> Şu an hayallerim suya düştü.
Ayıpsın. İşaretlerini de takip etmeniz gerekiyor. Aksi halde fazladan tırmanabilirsiniz.
Ah mola. Oyuncu değiştiremeyeceğimize göre mola vermemiz lazım.
Değmez mi? Değer ya, bu kadar ne olacak?
Değer. Kesinlikle değer. Ama hep söylüyoruz ya. Böyle yolların ardında gerçek güzellikler. Benjamin'i çok özledim.
<laughs> Yani bu kadar güzel bir yer.
Ah.
Niye bu kadar zor ulaşım olur? Bir de şu yerleri görüyorsunuz, piknikçiler midir artık, mangalcılar mıdır? Bırakıp gitmişler. Aman acilen buraya anıtlar kurulu mu, belediye mi, kim bakıyorsa özen göstermesi, önem göstermesi lazım. Ve geldik.
Oley.
Adam kayaların hemen üst tarafında bir kalıntı daha var. Buranın kule olduğu söylenmiş. Yani daha doğrusu taşın bile kule yazmışlar ama detay bilmiyorum. Merak ettim, orayı da görmek istedim, bakalım. Yani sadece şöyle bir giriş var. Görebiliyor musunuz bilmiyorum ama buradan Kız Kalesi'ne kadar görebiliyorsunuz ve denizi komple görebiliyorsunuz. Büyük ihtimalle oranın güvenliğiyle alakalı bir yerdi burası. Ama araştıracağım bakalım, hiçbir şey yazmıyor. Hemen alt tarafında da Adamkayalar var. O az önce size görüntülerini izlettiğimiz yer. Şöyle bir giriş kalmış arkadaşlar. Ve biraz daha harabeler var. Yapının bazı yerleri baya baya göz önünde. Evet, çok güzel. Hop. Dilek Adamkayalara inerken çok yoruldu. Onu orada motorun başında bırakmıştım. Onun yanına doğru gidiyorum.
Perişan halimi bir <laughs> görün istedim. Adam Kayalar'a geldik Mersin'de. Gerçekten çok etkileyici bir yapı. Roma dönemine ait kalıntılar var. Ama yaklaşık 300-350 metre bildiğiniz dağın duvarından aşağıya antik merdivenlerden iniyorsunuz zaten. Merdiven demeye bin şahit lazım ama çok keyifli olduğu kadar gerçekten çok da zorlayıcı bir etap <laughs> oldu bizim için. Hep güzel şeyler mi oluyor diyorsunuz ya, şu halimi sizinle bir paylaşayım istedim.
Buradan Kız Kalesi de çok güzel görünüyor ya. Manzara nefis. Hem kanyonu görebiliyorsunuz hem de Kız Kalesi'ni görebiliyorsunuz. Hatta ana kaleyi bile görebiliyorsunuz. Narlıkuyu'daki hemen şurada. Buradan ne kadar net görünüyor bilmiyorum ama harika. Artık gidelim. İşte burada. <laughs>
Gerçekten. Bir videomuzun daha sonuna geldik. Umarım seni de yolculuğumuza ortak edebilmişizdir. Beğen butonuna tıklamayı, bildirimleri açmayı ve kanalımıza abone değilsen abone olmayı unutma. Yepyeni videolarımızda daha buluşmak üzere. Sağlıcakla kal.